Herkese merhabalar, Dileğin Elinden mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte somon balığı tarifi yapmak istiyorum. Çok kolay, çok doyurucu, çocuklarımıza da vitaminli. Bugün de bunu yapalım istedim. İnşallah beğenirsiniz, tarifimi uygularsınız. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz, ücretsizdir. Gelin birlikte yapımına geçelim. Benim böyle gördüğünüz gibi somon balıklarım var. Onları güzelce yıkadım. Onlar zaten pakette hazır oluyorlar. Şu şekilde. Üzerine yaklaşık yarım çay bardağından da yarım şöyle küçük kadehimle sızma zeytinyağısı döküyorum. Üzerine yarım limon sıktım. Hazırladım. Sizleri bekletmek istemiyorum. Videolarım uzun olsun istemiyorum. Ne kadar kısa olursa öyle daha iyi olduğunu düşünüyorum. Burada benim 2 tatlı kaşığı tuzum var. 1 çay kaşığı tane karabiberim var. 1 çay kaşığı tatlı kırmızı biberim var. Yarım çay kaşığı 7 türlü baharım var. Burada zencefilim var. Toz zencefil yarım çay kaşığı. Burada da yarım çay kaşığı nanem var. Bunları da onun üzerine bırakacağım. Hemen bir diş sarımsağımı da ben soyup yıkadım. Sarımsak ezeceğimin içine koydum. Ve içine ezeceğim. Ben balığımı patatesle birlikte fırına vereceğim. Sizlere de fikir olsun. Yapanlarınız biliyordur zaten. Şöyle yakına alayım. Bu şekilde tamam. Yüzüğümü çıkarayım. Güzelce bir karıştıracağım. Ezmeden. Sadece sosumun birbirine geçmesini sağlamak istiyorum. Balıklarıma geçsin istiyorum. Bu sosla balıklarınız kuru olmuyor. Zaten somon balığını güzel pişirirseniz somon balığı kuru bir balık değil. Yağlı, güzel. Evet, bu şekilde buzdolabında yaklaşık bir saat bekleteceğim. Zamanı olmayan patateslerini soyana kadar da bekletebilir. Hiç sorun değil. Böyle hazır. Şimdi dolaba koyacağım.
Benim balıklarım bayağı dinlendiler. Bir saati de geçti. Sosunu iyicene aldılar, içine çektiler. Böyle. Şimdi dilimlerimi tepsiye dizeceğim. Ben 5 tane 5 orta boy patates, 2 tane de orta boy soğan içine koyacağım. Onları da hazırlayayım. Ben balıklarımı bu şekilde dizdim. Yağlı kağıdımı soracak olursanız neden böyle diye. Geçen mısır ekmeği yapmıştım ya, bir ekmek yaptım diye atmak istemedim. Tekrar kullanıyorum. O yüzden böyle. Evet, tasımın içinde balığımın sosundan kaldı. Ben bunu ziyan etmiyorum. Bunun içine de patatesimi, soğanımı ilave ediyorum. Üzerine sıvı yağsını, zeytinyağısını ekliyorum. Yarım çay bardağından biraz az. Patateslerimin üzerine benim böyle pommes, yani patates baharatım var. Ondan ilave edeceğim bir yemek kaşığı kadar. Şöyle dolu dolu. Çünkü patatesim biraz fazla. İçerisine de bir tatlı kaşığı tuz bırakacağım. Şöyle. Fırınımı da açtım 200 dereceye. Hemen şöyle içinde soğanlarım da var. Onları da elma gibi kestim. Şöyle karıştırıyorum. Balığın sosuyla birlikte enfes bir tat oluyor. O soğanların, balığın yağısı çok müthiş bir şey oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Hele limon da deyince ben çok seviyorum. Çok değişik bir tat çıkıyor. Denemelisiniz. Tepsimin bu köşesini boş bıraktım. Bu sebepten dolayı patateslerimi de yanına garnitür olarak koyacağım. Çocuklar da seviyor. Ben de seviyorum. Eşim de. O yüzden bol bol yaptım. Şöyle. Onlar piştikçe ben çevireceğim. Siz de öyle yapın. Şöyle. Patatesleri aralarına da üstlerine de koyabilirsiniz. Soğanlarım da bu şekilde. Pişmiş soğan seviyorsanız çok güzel oluyor.
Bilenler bilir, bilmeyenlere de tavsiye ediyorum. Hatırlatayım, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ücretsizdir. Sizleri bekliyorum. İyi seyirler diliyorum. Evet, tepsim doldu. 200 derece fırına gönderiyorum. Üzeri pişene kadar, patateslerim kızarana kadar pişireceğim. Gördüğünüz gibi balıklarım pişti. Çok güzel oldular. Şimdi servis tabağıma alacağım. Sizlerle birlikte. Evet, yanına da salata yaptım. Şu şekilde salatamı da bırakmak istiyorum. Şurada limonlarım var. Şöyle. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Tarifimi sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Yorumlarıma yorum yazabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.